Merhaba arkadaşlar, konumuz bilim felsefesi. Bilim felsefesi konusunda göreceğimiz konular ana hatlarıyla şu şekilde özetlenecektir. Bilim nedir e, ile başlayacağız. Bilimin özellikleri, bilimin tarihsel gelişimi, bilime yapılan farklı yaklaşımlar ve bilimsel yasanın e, aşamaları nelerdir ile bilimin değeri nedir konusuyla e, sonlandıracağız. Dilerseniz bilim felsefesi nedir ile başlayabiliriz. Değerli arkadaşlar, bilim nedir e, sorusuna şu şekilde cevap verebiliriz. Bilim, evrenin ya da olayların sınırlı bir bölümü üzerinde deneysel yöntemlerle elde edilen sistemli bilgiler bütünüdür. Peki bilimin özellikleri nelerdir? İsterseniz hemen onlara bakalım. Bilim olgusaldır. Yani bilim üzerinde deney ve gözlem yapılabilen her konuyla ilgilenir. Fakat bunun dışında metafizik e, konularıyla bilim ilgilenmemektedir. Değerli arkadaşlar, bilim tutarlı ve mantıklıdır. Zaten bilimsel bilgi içerisinde herhangi bir çelişkinin söz konusu olması mümkün değildir. Ee, önceden elde edilen bir bilimsel bilgi ile sonradan elde edilen bilimsel bilgi arasında herhangi bir tutarsızlık söz konusu olamaz. Üçüncü önemli özelliğine baktığımızda bilim eleştireldir. Bilimsel bilgi herhangi bir otoritenin baskısı altında elde edilmez. Hiçbir dogmaya bağlı değildir. Dolayısıyla bilimsel bilgi bütün bu dogmalardan ve otoritelerden bağımsız bir şekilde elde edilen bilgidir. Dolayısıyla bilimsel bilgi adı altında elde edilen her bilgi de eleştiriye açıktır, sorgulamaya açıktır. Diğer özelliğe baktığımızda değerli arkadaşlar, bilim nesneldir. Bilim insanı incelediği konuyu ön yargılarından arınmış bir şekilde ele almak zorundadır. Yani bilim, bilim insanı bilimsel çalışmalarında kendi kişisel duygu, düşünce, e, inanç ve ön yargılarına yer vermeden ele almalıdır. Örneğin herhangi bir sosyolog kendi toplumunu incelerken toplumuyla ilgili e, ön yargılardan arınmış bir şekilde inceleme yapmak zorundadır. Veya aynı sosyolog başka bir toplumu incelerken o toplumla ilgili daha önceden oluşmuş olan kalıp düşüncelerini bir tarafa bırakmak zorundadır. Çünkü bu bilgiler bütün insanlığın e, kullanımına sunulacaktır ve dolayısıyla herkesin aynı şekilde bu bilgileri kabul etme zorunluluğu vardır. Değerli arkadaşlar, nesnellik aynı zamanda objektifliktir, yani tarafsızlıktır e, da denilebilir. Bir diğer özelliğe baktığımızda bilim evrenseldir. Bilimin evrenselliği şu anlama gelir. E, bilimsel bilgi adı altında elde edilen her bilgi, şu an geçmişten günümüze kadar elde edilen her bilgi, bütün insanlığın ortak aklının ürünüdür. Yani bilimsel bilgi hiçbir millete mal edilemez, hiçbir milletin tek elinde değildir. Bütün insanlık buna katkıda bulunmuştur. Bilimsel bilgiye Türk'ün katkısı olduğu gibi bir e, İngiliz'in de bir Fransız'ın da katkısı vardır. Ele almış olduğu konular itibariyle de bilimsel bilgi evrensel bir özelliğe sahiptir.
Değerli arkadaşlar, bilimin diğer özelliğine baktığımızda bilim statik, durağan bir özelliğe sahip değildir. Bilim sürekli kendini yenileyen, sürekli değişen, sürekli canlı bir yapıya sahiptir. Yani biz buna dinamizm, dinamik özelliği diyoruz. Değerli arkadaşlar, bilim genelleyicidir özelliğinde ise şunu anlama, anlamamız gerekiyor. Bilim e, herhangi bir konuyla ilgili e, sadece belli bir nesneyle ilgili bir e, bilgiye ulaşmaz. Aynı türden bütün nesneleri, bütün olay ve olguların tamamını kapsayacak nitelikte bilgilere ulaşmaya çalışır. Yani sıvılarla ilgili bir kanun varsa bu sadece bir sıvı cisim için geçerli değildir. Bütün sıvıları içerisine alacak bir e, yapıya sahiptir. Keza e, katılarla ilgili bir kanun varsa yine bütün katı cisimleri e, kapsamaktadır. Buna biz genelleyici olma özelliği diyoruz. Yani değerli arkadaşlar, biraz daha özele inmek gerekirse, yer çekimi kanunu sadece belli bir cisim için e, değil, bütün cisim ağırlığı ve hacmi olan bütün cisimler için geçerlidir. Bilimin diğer özelliği ise öngörüde bulunabilmesidir. Öngörü değerli arkadaşlar, e, henüz gerçekleşmemiş bir olayı önceden tahmin edebilmek, kestirebilmektir. E, bu tabii ki bilimsel bir tahmindir. E, günlük tahminlerimiz e, bunun içerisinde değerlendirilmemelidir. Örneğin yapılan bilimsel çalışmaların sonucunda e, güneş tutulmasının daha sonraki dönemlerde ne zaman gerçekleşeceğini şu an itibariyle bilebilmemiz bilimsel bilginin bir öngörü özelliği taşımaktadır. Veya Türkiye'nin şu anki nüfus artış hızına e, bağlı olarak iki bin yirmi yılında e, gelinebilecek noktada nüfusumuzun ne kadar olacağını şimdiden e, tahmin etmemiz de bir öngörü olarak ifade edilebilir. Sevgili arkadaşlar, bilim ilerleme özelliğine sahiptir. Daha önce de demiştik, dinamizm özelliğinden hareketle bunu söylemiştik. Ee, geçmişten günümüze e, hem teknolojik anlamdaki bilimsel bilginin e, ürünüdür biliyorsunuz teknoloji. Teknolojik e, ürünlere baktığımızda örneğin eski cep telefonlarından günümüz e, telefonlarına, yani iPhone'lara, Apple'lara kadar baktığımızda e, çok ciddi bir mesafenin kat edildiğini söylemek mümkündür. Bu da bilimin birikimsel bir şekilde ilerlediğini göstermektedir. Değerli arkadaşlar, e, son olarak e, bilim sonuçları itibariyle kesin bir bilgidir diyebiliyoruz. Fakat e, şurada e, hemen e, şunu ifade etmemiz gerekiyor. Bilim, bilimsel bilgi aksi ispat edilene kadar kesindir. Yoksa mutlak anlamda bir kesinlik söz konusu değildir. Zaten bilim tarihine baktığımızda bilim tarihinin bir yanılgılar tarihini, yanılgılar tarihi olduğunu da söyleyebiliriz. Çünkü birçok hatalar yapılmıştır. Bu hatalar düzeltilmiştir, e, tasih yapılmıştır ve sonra düzeltmelerle, tasihlerle bilimsel bilgiyi ilerleme özelliğini e, göstermiştir. Değerli arkadaşlar, Konuyla ilgili olarak e, çıkmış olan soruya baktığımızda, iki bin sekiz Ö S S'de çıkmış olan soruya baktığımızda şunu görüyoruz. Bilim adamı bu sözüyle aşağıdakilerden hangisini benimsediğini gösterir? Bir bilim adamı buluşuyla ilgili olarak başkalarının otobana dönüştürebilecekleri patika e, açtım diyor. Başkalarının otobana dönüştürebilecekleri bir patika açtım diyor. Bu şu demektir. E, bilim insanı kendisi için belki çok önemli bir çalışma yapmış olabilir. Ee, ama e, bu çalışması kendinden sonraki bilim insanlarınca desteklenir, geliştirilir, daha üst bir seviyeye de ulaştırılabilmektedir. Bu anlamda bilimin birikimli olarak ilerlediği sonucuna ulaşabiliriz. Doğru cevabımız A seçeneğidir. Sevgili arkadaşlar, bilimin e, tarihsel gelişimine kısaca göz atmak gerekirse şunu söyleyebiliriz. Bilimi e, ilk çağ, orta çağ, Rönesans ve sonrası olarak ele alacağız. Bilimin ilk çağdaki özelliklerine baktığımızda özellikle Sümerler'de, daha doğrusu Mezopotamya'da kurulan uygarlıklarda ilk bilimsel bulgulara rastlandığını, rastlandığını söylemek mümkündür. Sümerler bu bölgede kurulan uygarlıklardan birinci bir tanesidir ve Sümerler ikinci dereceden denklemlerle ifade edilen geometri problemlerini çözebilme e, bilgisine sahiplerdi. E, aynı şekilde e, Çin'de ve Mısır'da da matematik, geometri, astronomi ve tıp alanında çok önemli gelişmelerin yaşandığını söyleyebiliriz. Özellikle de Mısır uygarlığında e, tıp alanında yaşanan gelişmeler özellikle mumyalamadan da anlaşıldığı üzere e, bir, e, çok ileri düzeyde olduğunu söylemek mümkündür. Aynı şekilde eski Yunanlılarda da bilimsel çalışmaların e, çok ileri düzeyde olduğunu söyleyebiliriz. E, eski Yunanlılar e, özellikle filozofların birçoğu e, burada bilim insanı kişiliğine de özelliğine de sahiptir. Yani hem felsefeyle uğraşmışlardır hem de bilimle uğraşmışlardır ki ilk çağın en önemli özellikleri arasında bu gösterilebilir. Bilim ve felsefe iç içe geçmiştir. Filozof aynı zamanda bir bilim insanıdır. Bunlar arasında Thales, Pisagor, Öklit, Aristo, Arşimet ve daha birçok e, filozof ve bilim e, insanı gösterilebilir. Bunların bilime yaptıkları katkılarını e, Pisagor bağıntısından, Öklit geometrisinden, Arşimed'in mekaniğinden de görebiliriz. Sevgili arkadaşlar, Orta Çağ'a gelindiğinde ise özellikle Orta Çağ'ın Avrupa için bir karanlık çağ olduğunu e, bilmek gerekir. Çünkü Orta Çağ'da Avrupa'da e, bilimsel anlamda yapılan hemen hemen hiçbir çalışma söz konusu değildir. Bunun birçok sebebi vardır. Biz bun, bütün bu sebepleri skolastik düşünce adı altında söyleyebiliriz. Yani bu ne demektir? Bu şu anlamına, anlama geliyor. Skolastik düşünce kilisenin sınırsız yetkilerinden dolayı ne kadar bilimin ilerlemesine müsaade ediyorsa o kadar bilimsel gelişmeler gerçekleşmiştir. Yani tamamen kiliseye endeksli bir bilim e, söz konusu olmuştur.
Kilise de bu anlamda bilim insanlarının çalışmalarına e, çoğu zaman engelleyici bir unsur olarak karşımıza çıkmaktadır. Değerli arkadaşlar, Avrupa e, Orta Çağ'da karanlık bir dönem yaşarken Doğu dünyasında özellikle de İslam'ın etkisiyle e, ki Harun Reşid'in Bağdat'ta Beytül Hikme adındaki çeviri merkezinde yapılan çeviri faaliyetleri ve İslam'ın bilimsel düşünceye e, göstermiş olduğu e, ilgi ve destekleyici tavrı bilimin burada oldukça fazla gelişmesine neden olmuştur. Yani çok aydınlık bir çağ yaşanmıştır diyebiliriz. Hatta şunu da söylemek mümkündür. Belki de e, Doğu dünyası için, İslam dünyası için Orta Çağ bir rönesanstır e, diyebiliriz. Değerli arkadaşlar, peki bu dönemde neler yaşanmıştır? E, baktığımızda bu dönemde Farabi, İbn Sina, e, Harezmi, e, Hayyam, İbn Hayyam e, ve Ali Kuşçu, İbn Rüşd gibi birçok bilim insanı bu dönemde yetişmiştir. İnsanlığa bilimsel anlamda birçok katkı sağlamışlardır. İbn Sina'nın e, tıpçı e, kişiliği ön plana çıkmaktadır. E, ki İbn Sina'nın bir deha olduğunu e, söyleyebiliriz. on yedi yaşındayken devrinin bütün bilimsel bilgilerine sahip olduğunu söyleyebiliyoruz. Batı'da da Avicenna adıyla tanınmaktadır İbn Sina. Kanun fi Tıp adındaki eseri, yani Kanun adındaki tıp eseri değerli arkadaşlar Avrupa'nın üniversitelerinde ders kitabı olarak da okutulmuştur. Bunun yanı sıra İbn Rüşd e, hem felsefi düşüncede e, Batı'ya e, ilham kaynağı olduğunu söyleyebiliriz. Averroes adıyla tanınmaktadır. E, tabi bunun dışında Harezmi'nin matematiğe yapmış olduğu katkılar, İşte e, İslam dünyasının e, optik alanındaki çalışmaları ve daha astronomi, matematik, geometri gibi birçok alanda yapmış oldukları çalışmalar e, Batı için de önemli e, ilham kaynakları olmuştur. Ki bundan sonraki dönemde değerli arkadaşlar e, şunu söyleyeceğiz. E, Rönesans'ın gerçekleşmesinde e, Doğu dünyasındaki bu bilimsel gelişmeler önemli yer teşkil etmiştir. Rönesans ve sonrasına baktığımızda değerli arkadaşlar biliyorsunuz Rönesans on beş ve on altıncı yüzyıllarda Avrupa'da gerçekleşen bir e, atılımdır. Hem sanat alanında hem bilim alanında, sosyal, e, siyasal daha birçok alanda Batı'nın yapmış olduğu önemli bir hamledir, önemli bir çıkıştır diyebiliriz. Sevgili arkadaşlar, on beş ve on altıncı yüzyılda özellikle e, ilk yaşanan bilimsel devrimi Kopernik'in gerçekleştirdiğini söyleyebiliriz. Kopernik'in yapmış olduğu devrim nedir? Kopernik, Batlamyus'un, ilk çağdaki Batlamyus'un yer merkezli evren anlayışı yerine güneş merkezli evren anlayışını getirmiştir. Yani evrenin merkezinde dünya değil, güneş vardır ve diğer e, gök cisimleri dünyada dahil olmak üzere e, güneş sistemi içerisinde bir gök cismidir ve hareketlerini buna göre devam ettirmektedirler.
Bununla birlikte değerli arkadaşlar, Kepler'in, Galile'nin, Bruno'nun, Francis Bacon'ın da ismini söylemek gerekiyor. Bunların da bilime çok önemli katkıları olmuştur. Özellikle de Newton'u burada söylemeden geçmek olmaz. Değerli arkadaşlar, bununla ilgili iki bin on bir yılında çıkmış olan soruya baktığımızda bizden istenen şey şudur. Parçaya göre bilimin modernleşmesi aşağıdakilerden hangisine dayandırılabilir? Modern bilimin öncüleri olarak kabul edilen Kopernik, Kepler, Galile, Newton astronomi alanından başlayarak bilim anlayışında önemli bir dönüşüme yol açtılar. Onların katkısıyla hakikat arayışında engel oluşturan geleneksel bakıştan vazgeçildi. Bakın burası çok önemli bir ifadedir. Geleneksel bakıştan vazgeçilmesi, hatta otoritelerin bilimde yeri olmadığına e, inanılmaya başlandı. X doğrudur biçimindeki bir önermeye artık hangi otorite bunu söylüyor sorusuyla değil, bununla ilgili kanıtınız ne, deliliniz nerede diye karşılık verilir oldu. Sonunda otoriteler de eleştirel, eleştirel sorgulamaya açık, hesap sorulabilir olarak görüldü. Değerli arkadaşlar, burada özellikle vurgulanan şeyler e, önemli. E, otoritelerin artık eleştirel bir sorgulamaya açık oldukları, yani onların artık doğrularının da tartışılabildiği sonucuna ulaşıyoruz. O halde e, burada dogmatik anlayışın artık ortadan kalktığını söylemek mümkündür. Doğru cevabımız E seçeneğidir. Dogmatik anlayışın yıkılması burada vurgulanmıştır. Sevgili arkadaşlar, bilime felsefi açıdan yapılan yaklaşımlar e, konumuz. Bilim iki farklı şekilde ele alınmaktadır. Ürün olarak bilim ve etkinlik olarak bilim. Burada bilimin özellikle e, yapısı, konusu ve yöntemi e, ele alınmaktadır. E, isterseniz hemen birincisiyle başlayabiliriz. Ürün olarak bilim ne demektir? Sevgili arkadaşlar, ürün olarak bilim, daha önceki epistemolojide işlediğimiz konularda da hatırlayacağınız üzere biz mantıkçı empirizm adı altında analitik felsefe konusunu işlemiştik. Ürün olarak bilim aynı zamanda mantıkçı empirizm ve buradaki filozof ve bilim adamlarının çoğunun Viyana çevresinde olması e, dolayısıyla Viyana çevresi olarak da ifade edilebilmektedir. Veya klasik görüş neopozitivizm adı, adıyla da ürün olarak bilim ifade edilebilmektedir. Peki ürün olarak bilim tam olarak ne diyor?
Şu e, ifade ediliyor. Ürün olarak bilim, e, bilimde bilimin sonuçları, yani ortaya koyduğu ürünler önemlidir. Dolayısıyla bilim, bilim adamlarının bilimsel yöntemlere bağlı kalarak nesnel bir şekilde ortaya koydukları mutlak bilgilerdir. Ve bunu, bu mutlak bilgileri e, elde edilmiş olan bütün bilimsel bilgileri bir hazineye, bir e, sandığa benzet, benzetmiş, benzetmişlerdir. Burada e, bilimsel olarak ortaya konulan ürünler çok önemlidir. Bilimin ilerleyişi düz bir doğru şeklindedir ifadesi de yine ürün olarak bilimin en önemli özellikleri arasında yer almaktadır. Yani geçmişten günümüze bilim doğrusal bir çizgi halinde ilerlemektedir. Kusursuz ve eksiksiz bir bilim e, olarak ifade edilmektedir. Bilim tüm sorunlarımıza cevap bulabilir niteliktedir anlayışı da ürün olarak bilimin en önemli özellikleri arasında yer almaktadır. Ee, bilim burada adeta kutsallaştırılmıştır. Burada e, bilime e, gereğinden fazla e, önem gösterilmiştir. Çünkü e, günümüz şartlarına baktığımızda gerçekten bilimin her türlü soruna cevap e, bulabildiğini söylemek oldukça güçtür. Değerli arkadaşlar, tüm bilimleri tek bir yöntemle açıklama amaçlanmaktadır ki bu yöntem değerli arkadaşlar e, tüme varım ve tümden gelim e, yöntemleri olarak da ifade edilmektedir. Ve bütün bilimlerin indirgendiği bir bilim söz konusudur. Bu da sosyal fizik olarak ifade edilmektedir. Yani bütün fizikle, bütün bilimler aslında fiziğe indirgenmiştir. E, burada önemli olan e, bilimsel bilgi olarak ortaya konulmuş her türlü bilginin e, mantıksal bir karşılığı var mıdır? E, Daha doğrusu olgusa, olgulardan hareketle elde edilen bilgiler e, sembolik mantık dilinde e, herhangi bir önermeye çevrilebiliyor mu ve bu önerme denetlenebiliyor mu? Ürün olarak bilimde esas önemli olan anlamlı önermelerdir. Yani doğrulanabilir nitelikteki önermelerdir. Bu anlamda metafizik önermeler, anlamsız önermeler, gereksiz ve boş görülmüştür. Dolayısıyla bilimsel anlamda metafizik önermelerin herhangi bir e, gereği yoktur diye düşünülmektedir. O halde sonuç olarak e, şunu söylemek mümkündür. Ürün olarak bilimde asıl olan olgulardır, olgulardan elde edilen bilgilerdir ve bu bilgilerin test edilebilirliğidir. Değerli arkadaşlar, konuyla ilgili hemen soruya göz attığımızda paragrafta dile getirilen görüş hangi felsefi akıma aittir sorusu sorulmuştur. Bilimsel yargıların doğruluğu genel bir nitelik taşır. Bu yüzden felsefe yalnızca bilimsel kavram ve yöntemlerin analizi ile ilgilenmeli. Matematiğinkine benzer bir sembolleştirme ile bilimsel yargıları en doğru biçimde ifade etmeye çalışmalıdır. Az önce de belirttiğimiz gibi Doğrulanabilir nitelikteki önermeler burada önemlidir. Felsefeye yüklenen misyon da bu önermelerin doğruluğunu test etmektir. Yani bu görüş mantıkçı empirizmin görüşüdür. Doğru cevabımız A seçeneğidir.